çabaladım gözüm yoktu o bahtında Sen iste yeter tüm şehir ayakların altında Aslında görmedim hiç kimseyi baktığında Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında Ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında Söyledi çocuklar çıkmıyorum aklından Biliyorsun bekliyorum mahallenin farkında Nedense hep biz kaybediyoruz Ama bir şekil hallediyoruz zaman düşük ilerlediyoruz Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan Yalnız geçirdiğim geceler yarın Bugün nerede buluyorum kendimi Sana üstünde sarhoş halde bir barın Bileklerim ince, çiziklerim kalın Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım Telefonum açık belki ararsın Sen ben benim inandığım en güzel yalansın, yalansın. Belki bir gün anlarsın Çok geç olmadan bu lanet kadar yazılmış Anlama dal doğmadan Bakma ağladığıma Herkes koşar ışığına ben Çok koştum karanlığına Bir neler düşündün gözlerimi kapattığımda Her gece kampusla Mapustaki kardeşlere sözüm var Alacağım onları Lambo Brabus'ta Bence etmiş Seni, Seni sevmek, sevmek meğer her gün ölmekmiş Ateş gibi sönmek iyi halis <laughs>